Az önce harika bir sunum yaptık sizlerle birlikte. Babam inşallah beğenir ya. Babamın yanına gidiyoruz. Dosya da buradaymış bir tane. Babam inşallah beğenir. Baba, baba, bakar mısın? Şu anda YouTube videosundayım. Şimdi sana bir şey yaptım. Bunu aç ve içine bak bakalım bulabilecek misin? Arkadaşlar sürprizimi siz beğendiniz mi? Yorumlara yazın. Siz de böyle bir sürpriz hazırlar mıydınız? Al bakalım. Yani ben boş sayfa bulamadığım için öyle bir şey yaptım. Aa, direkt buldu. Babacığım şimdi arkasını çevir yazıyor.
Babacığım doğum günü kutlu olsun.
Ne ya? Arkadaşlar burada şey imza bilmem ne bilmem ne bilmem ne bilmem ne yaptık.
Evet, kızımın hazırlamış olduğu sürpriz çok hoşuma gitti. Kızıma çok teşekkür ediyorum.
Ben de seni öpüyorum aşkım. Tamam, teşekkür ederim babiş. Arkadaşlar siz de böyle bir şey yapar mıydınız? Kanalıma abone olmayı unutmayın ve takip etmeyi unutmayın. Ne diyorum? Ne diyorum? Mezuniyet şeyimizi birlikte fırlatalım diyorum. Beni benden almasınlar. Benden almasınlar. Almasınlar. Arkadaşlar diğer videomda size bunu inceleyeceğim. Ana sınıfı.